Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombi Tsunami'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda kardeşim var. Nasılsın Tolga?
İyiyim.
Allah, ben de iyiyim. Tolga, bu bölümde ne yapacağız?
İnşallah iyi oynayayım.
Arkadaşlar bu bölümde kazı kazan açacağız arkadaşlar. Bayağı birkaç tane açabildiğimiz kadar arkadaşlar. Biz fazla para kasamadık arkadaşlar. Ben kendi telefonumda bayağı bir arkadaşlar kastım para. 2,5 milyarım var hatta. Ama arkadaşlar 2,5 milyar sadece 2 tane açılıyor. Çünkü her bir kazı kazan 1000 lira. Arkadaşlar bizim kazın kazanımız da para yetmezse biz arkadaşlar para kazanacağız sizlerle birlikte böyle oynuyor oynuyor. Değil mi Tolga?
Evet.
Arkadaşlar böyle bizim
Arkadaşlar ben çok para kazanırsam kazı kazan yapmayacağım. Kuş alacağım.
kuş zaten elmasla alınıyor.
Tamam.
Arkadaşlar bizim en büyük para kaynağımız Giant'la Tsunami'dir arkadaşlar. Onlardan bayağı para kasıyoruz ve insan kasıyoruz. Değil mi?
Abi ya bok gibi ya bok.
Balonu hiç sevmiyorum. Küfür etme lan.
Ben de.
Küfür etme. Ama böyle alta indim mi takılıyor. Ben onu hiç sevmiyorum. Ondan dolayı hiç güzel olmuyor bence. Arkadaşlar bu arada benim videolarıma like ve abone sayısı hiç sıfır bile diyebilirim arkadaşlar. Sadece bir arkadaşımız bize like ve abone olmuş. Benim tüm videolarıma like atmış arkadaşlar. Onun için ona çok teşekkür ederim bana abone olduğu için ve like attığı için. O zaten kendisini bilir. Benim onu söylememe gerek yok adını. Arkadaşlar. Ve bu arada benim arkadaşlar videolarıma lütfen like atın. Like atmazsanız arkadaşlar ben burada üzülüyorum tabi. Arkadaşlar like bana hiçbir şey kazandırmıyor. Sadece bana moral veriyor. Sadece arkadaşlar abone bana para kazandırıyor arkadaşlar. Ve ben de eğlencesine sadece çekiyorum. Arkadaşlar sadece bana bir like atın. Bu akşam arkadaşlar bana like atın. Moralim yerine gelsin ya bu akşam. Lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için para çok 1000 yapacağım.
Arkadaşlar gece gündüz oynayacağız biz. Yarın da videoyu atacağız. Zaten. Yarın arkadaşlar akşam geceye kadar biz bunu oynayacağız arkadaşlar. Bayağı para kasacağız. Ondan sonra hepsine kazı kazan açacağız. Bakın arkadaşlar sadece sizin için yapıyoruz bunu. Başka bir videomda hiç ben bunu yapmamıştım arkadaşlar. Zaten benim geçen Zombi Tsunami videomda ben ona şey konuşmamıştım. O da gece yapmıştım ben onun videosunu. Zaten etraf karanlık olduğundan siz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar zaten o yüzden bakın arkadaşlar o zaman arkadaşlar gece ya 4 ya da 5 ya da 6 idi arkadaşlar. 4.30'du herhalde. Evet 4.30'tu. O zaman arkadaşlar ben para kasıyordum bayağı bir. Orada kazı kazan açacaktım ama silme zorunda kaldım. Arkadaşlar Tolga senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok abi. Abi ya.
Öldün.
Evet abi 1000'e kadar tam yaklaştı.
Abo. Kaç liramız var? Dur kullanalım.
O tamam. Tamam bas. Ha kuş gelmek üzere bize. Kaçımızı? 2 milyar 50. O piyango biletine bas. Kazı kazan açık. Biraz üstte doğru.
Abi ya.
Bir dakika. Bunu şöyle yap.
Abi bunu niye kullanmıyor?
Öyle değil. Öyle boş ver. Tsunami sonra yaparız. Sen kazı kazan al.
Abi ya bırak ya.
Telefonu ileri gitsin. Tamam. Öldü, kazı kazan aç. Ya da para topla. 5 dakika.
5 dakikada bir 1000 yapak. Benim için 1000 yapacağım hadi.
Bir 100 lira yap, ondan sonra öl. Ya 100 yap ya da söyle.
Ay ben 1000 yapmayana kadar hayatta ölmem.
Göreceğiz. Öleceğim ben de. Arkadaşlar ben böyle saçlara fazla para vermiyorum. Ancak görevde olduğumu ancak arkadaşlar öyle veriyorum. Bak Tolga zaten vermiş bu bayan saçından. Gördüğünüz gibi. Tolga sen niye ya bunu yapıyorsun? Hiç güzel olmuyor bence. Ne yapayım? Boş boşuna veriyorum.
Abi siz model veriyor abi. Ben modelle oynayabiliyorum.
Boş boşuna para veriyorum. Boş boşuna para veriyorum işte. Dragon. Bu da hiç güzel değil ya. Bunu sadece ben hemen adam yutmasını seviyorum. Hemen adamı yiyor ya. Arkadaşlar bu arada benim videolarım 15 dakika geçmeyecek.
Ah.
Neden mi? Çünkü arkadaşlar 15 dakikayı geçince YouTube'a yüklemiyor. Arkadaşlar ben bir tane Minecraft videosu yükleyecektim. Onu 15 dakikaya geçmişti, 18 dakikaydı. O yüzden arkadaşlar onu yüklenmedi. Hesap falan duydunuz. Hesap falan diyor. O hesabı da giremedim. Onu arkadaşlar bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Arkadaşlar. Bu videoyu ben 10 dakika yapacağız arkadaşlar bu arada. 10 dakika veya 10,5 dakika.
Abi yapmak istemiyorum.
Kazı kazanı açarız. Şimdi Toga öldüğünde kazı kazan açacak mı? O açacak mı? Ben bu videoyu sadece kazı kazan için açtım.
Abi ya.
Tam bir tane sadece kazı kazan açacak.
Birazdan açarız.
Tamam. Öl bir tane kazı kazan açacak.
Abi.
Ne? Aha tsunami. En iyi, evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bizim para kaynağımız.
Tsunami.
Şimdi size gösterelim. Çünkü her paraya geldiğinde arkadaşlar her paraya geldiğinde perfect yapıyor.
Çok para kazanacağız.
Ama bak perfect diyor. Bak dinleyin arkadaşlar. Perfect diyor. Gördüğünüz gibi.
Let's go.
Arkadaşlar bu ya Giants en iyisi.
Hoppa hoppa.
Arkadaşlar bu videoyu 13 dakikada yapabilirim. 14 dakikada yapabilirim.
Abi 14 dakika yap.
Olabilir. Tamam 14 dakika olur. O zaman.
E ne yapıyorsun orada?
O zaman kazı kazan açmamız lazım ha.
Çakal.
Videonun başlığını belki kazı kazan katarım.
Abi. Ne de boş ver.
Hadi o. Videonun başlığı zombi tsunami 2 olacak. Toplam.
Abi lütfen bana şey gelsin.
Hadi be, ucunda kaldı.
Kazı kazan açacak bir tane. Bir tane aç. Öl bir tane açacak. Paraları topla. Tamam şimdi kazı kazan. Öl. Beyninde öl kazı kazan aç.
Abi ben 1000 yapacağım. 1000.
Oğlum 1000 yapamıyorsun, yapamıyorsun.
Bak. Yapacağım, sen görsün.
Tamam. Tamam. Ama öldü mü kazı kazan açacaksın, tamam.
Tamam. İnşallah yaparım belki. Yapamazsam çok zorlanacağım arkadaşlar.
Şimdiye kadar kimse 1000 yapamadı.
Ay ben belki yapabilirim.
Bakacağız.
Arkadaşlar ben bu oyunu fazla bilmiyorum. Ama yine de çok çok iyi bilmiş olabilirim. Yeni öğrendim.
Sen oyna bayağı bir.
Arkadaşlar abim öğretti bu oyunu bana.
Öldükten sonra toku ben bir yer oynayayım mı?
Abi ya. Birazdan ben senin telefondan çekeceğim.
Oynayayım. Ha boş ver. Ben oynayayım oynayayım. Öldükten sonra ben bir yer oynayayım.
Ay vallahi ölürüm.
Ben de 3. bölümde ben oynayayım.
Korkuyorum. Abi ben korkuyorum zaten ölmek için.
3. bölümde arkadaşlar ben oynayacağım. Değil mi?
Evet. Abi bekle, şarjı getirebilir misin?
Tamam getiririz şimdi. Şarjını az. Getiririm şimdi.
Bu şarjım.
Ya bak ben videoyu bitiririm çünkü benim şarjım da az. Tamam öl videoyu hemen bitiririm.
Tamam.
Öl hemen. Öl bir direkt. Bilerekten aşağıda.
Abi bekle.
Aşağıda çabuk ol, benim şarjım az. Hadi. Tamam atla.
Kendimi bombalarla öldüreceğim.
Tamam. Evet. Can can ölüyor. Aşağı atla aşağı. Hadi lan şarjım az. 2 1.
Of.
Aşağı atla aşağı.
Zaten kendisi aşağı attı.
Tamam bir tane kazı kazan aç. Kazı kazana bas direkt. Mağazaya gir.
Ay.
Mağazaya bas.
Mağaza.
En üstte.
Abi bekle.
Aa piyango bileti. Oradan aç bir tane. Ve iki tane açak. Aa. Ve bir şey çıkmadı.
Abi hep senin yüzünden ya bak.
Aa bir tane daha aç.
Bak.
Bir tane daha aç. Bir tane daha.
Abi ya. Bak hiçbir şey çıkmıyor, çıkmıyor.
Lan. O yeni bilet çıktı. Tamam de. Bir tane daha bilet açıyoruz. Aa. Elini çek, izleyiciler de görsün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi para arabalar çıktı ve para bombalar çıktı. Oo çek elini. Çek elini. Millet de görsün. Tamam. Tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümden bu kadar.
Dur abi bunu da oynayak.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bay bay.